Dinde zorlama yoktur ama Müslüman olduktan sonra vardır sözünü nasıl anlamalıyız? Yoktur. Müslüman olduktan sonra da yoktur. Mesela dinde zorlama sabah namazına kaldır. Yahu sabah namazına kalkmanın zevkini sen bir tadarsan, onda zorlama değil, uçarsın sen ta gece 1-2'den itibaren uyumasın ki sabah namazının zevkini alayım diye. Yani İslam'da zorlayıcı yoktur. Her şey muhabbet üzerinedir, sevgi üzerinedir. Severek yapmaktır. Zorlama yoktur dediği budur. Ama şimdi dinde zorlama yok, beni sabah namazına kaldırma. Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş, irade vermiş, kalp vermiş, say sayabildiğin kadar. Say sayabildiğin kadar. Bütün o nimetlerin içerisinde günde bir saat toplam 5 vakitte senden geri ibadet istiyor. Seni onun için yaratmış. Onu yapmak, onu yap demek zorlamak mıdır yani? Dinde zorlama yok. Dinde zorlama yok. Şimdi birisi her sabah gidip efendim kart basıyor veya fabrikaya girişte imza atıyor, işe giriyor. Her sabah imza atarken beni zorluyorsunuz, bana tahakküm ediyorsunuz, bana işkence yapıyorsunuz, sizler zalimsiniz. Ulan ne zalim ayağı be kardeşim ya. İstersen gelmesen bilirsin. İstersen gelme. Zalim değil, senin çoluk çocuğuna rızkını götürmenin yolu gelip burada çalışmaktır yani. Senin gözünün nimetine şükrün, senin kulağına, diline, ayağına nimetine şükrün, senin o eve, o yediğin şeylere şükrün, sabah namazına kalkmaktır. Bunda ne zorlama var? Kart basmaktır yani. Kart basmaktır. Bunda zorlama yok.